One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi yeni bir ürün inceleyeceğiz. Beaulis'in yeni bir far paleti. Bella müsaade ederse tabii bize. Orada mı duracaksın Bella? Bella, bak bari seni görsünler. Bak. Buraya bak. Kamera. <laughs> Ay. Tamam, şimdi müsaade et bize hadi. Videoya hızlı bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Bu sadece bir paleti incelediğimiz bir video olacak. Bugün gratis'e gittim. Hiçbir şey almayı planlamıyordum ve henüz daha e, ürünleri koymamışlardı bile. Orada böyle kızlar kendi aralarında konuşurken dedim ay bu yeni mi? Yeni dediler. Hemen dedim lütfen satışa çıktıysa eğer, yani şu an alabiliyorsam alacağım. Hemen aldım ben de sizin için. Hem sizin için tabii ki hem de kendim için. Gerçekten çok beğendim çünkü. Hiç denemedim. Hala e, jelatinli bir şekilde duruyor. Ama öncesinde tabii ki bir ten makyajı yapalım. Biraz kontür, allık, rimel. En son far paletini inceleyeceğiz beraber arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu adımlarımı geçeceğim. Sadece ne kullandığımı göstereceğim. Daha sonra hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Ki çok uzun olsun istemiyorum video. Zaten buradaki kullanacağım bütün ürünlerin videosu var. Yani ürün inceleme olsun, yeni ürün deniyorum adlı videolarımda hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. B B kremle başlıyorum. Beaulis'in Beautify It diye bir e, B B kremi var. Biliyorsunuz ki bu da aslında çok eski bir ürün değil. Yeni çıktı. Bendeki rengi yüz otuz iki rengi arkadaşlar. Hemen bunu sürüyorum. Fondötenimi sürdüm ve geldim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çok az bir şey sürdüm. Bu aralar cildim biraz daha iyi. O yüzden çok fazla böyle kapatıcı şeylere gerek duymuyorum. O yüzden uygulamayı da az yaptım. Tekrardan Beaulis'ten bir kapatıcı kullanacağım. Biliyorsunuz meşhur Close It kapatıcıları. Bendeki rengi yüz otuz beş Light Beige diye geçiyor. Çok hafif göz altlarıma uygulayacağım. Tekrardan zaten e, far paletini uygularken en son bir üstünden geçeriz. Kapatıcıyı da şöyle hızlı bir şekilde dağıtıyorum. Wet n Wild'in bu kontür ve highlighter sticklerinden kullanacağım. Ve daha sonra Physicians Formula'nın bu Butter Bronzer'larından çok hafif krem kontür uyguladığım yerlere sadece değdiriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ve bu da bir, bu da benim denediğim yeni bir ürün aslında ama siz tabii ki bence biliyorsunuzdur. Ben bayağıdır görüyorum çünkü. Pastel'in krem allıklarından. Bendeki rengi kırk bir, kırk bir galiba. kırk bir yazıyor sadece. Şöyle bir Paketi var. Tabii ki denedim. Hello Beautiful yazıyor şurada. Küçük bir ayna olsa mıymış acaba de, diye düşündüm. Olabilirmiş ya. Çok daha güzel olabilirmiş. Hemen bunu uygulayacağım. Şöyle bir fırçamla uygulayacağım. Öncesinde tabii ki elime alacağım. Bu arada çok pigmentli bir ürün değil. Sadece şöyle e, koyuyorum yanaklarıma. Fazlasını da böyle yediriyorum yukarı doğru. Biraz da burun ucuma uyguluyorum. Bir dudak kalemi geçeceğim. Çok hafif. Flormar'ın iki yüz bir dudak kalemini tam bir dudak renginde söylememe gerek yok bence. Flormar'ın bu iki yüz bir numaralı dudak kalemi inanılmaz meşhurdur. Yani bilmiyorsanız lütfen bir bakın derim. Dudak kalemini güzelce uyguladıktan sonra tekrardan Beaulis'in bu Close, Gloss, <laughs> Close. Çok benzer olmamış mı? Gloss It, Close It. Böyle çok küçük bir şey var orada işte. Gloss It'lerinden bu çilekli olan parlatıcısını uygulayacağım. İnanılmaz sevdim ben bunu. Bayağı güzel arkadaşlar. Sanki dudağınıza krem sürüyormuşsunuz gibi. Böyle inanılmaz bir ışıltısı yok ama e, nasıl diyeyim size, mat bir parlaklık sağlıyor. Çok garip. Hemen o zaman artık yapacak neyimiz kaldı? Highlight'ı sürmeyeceğim zaten. Şu anda ona gerek yok. Geliyoruz bu far, e, far paletimize. Öncesinde şu paleti bir size yakından göstereceğim arkadaşlar. Beaulis'in Fascinate It paleti, yani cezbetmek diyor. Bakalım bizi cezbedebilecek mi? Bendeki ismi arkadaşlar far paletinin Day to Night diye geçiyor. iki yüz seksen bir, yani demeye çalışıyor ki gündüzden geceye kullanılabilir bir palet. Bir tane daha vardı bundan. Sanırım bu sadece iki tane üretilmiş bundan. İki farklı palet olmak üzere. Diğeri sadece böyle toprak tonları normal. Böyle bundaki gibi sarılar, turuncular, maviler, yeşiller yoktu o palette. İnternette de araştırdım. Yani iyi bir seçim yaptık o yüzden. Böyle biraz canlı bir palete de ihtiyacım vardı. Mesela şu turuncuyu çok merak ediyorum. Görüyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Bayağı şey yapmışım. <laughs> Nasıl göstereceğim size bunu? Öyle bir yere sürmüşüm ki şöyle durun dönüyor yani. Şöyle yapmam gerekiyordu. Heh. Şurada görebiliyorsunuz. Şurada pembe var. Aşağısına parıltılı bir renk. Oo, bu bayağı iyiymiş. Gold bir detay deneyelim. Böyle daha e, simleri az olan bir gold.
Bu biraz daha soft bir renk. Şimdilik bu kadar yeter çünkü swatch'ı swatch'ı nereye kadar yani. Sizi çok bayağı yakın aldım. Biraz daha yakın aldım diyecektim ama bayağı yakınlaştık. Palette gördüğünüz en açık rengi, yani şununla bir e, kendime bir alan oluşturayım. Böyle bunu direkt gözümün üstüne. Bir gözüme farklı renkler kullanalım. Hatta kullanabildiğimiz bütün renkleri mi kullansak bilmiyorum ama o biraz imkansız <laughs> olacak şu an. Dur bakalım, yapacağız bir şeyler ya. En merak ettiğim renklerden başlayacağım. Öncesinde bir turuncuyla başlamak istiyorum. Şöyle turuncuyu göz içlerime süreceğim. Hmm. Bayağı iyi değil mi? Hatta şöyle biraz yakınlaştırayım şunu. Bir kamerada biraz daha solgun duruyor. Normalde çok çok daha iyi. Ee, yeşili deneyelim. Bütün her şeyi denemek istiyorum çünkü şu an sizin için. Yeşil biraz tozutuyor, haberiniz olsun. Uygulayacağım. Şöyle yapayım, görün. Biraz daha patlak koyu bir renk uyguluyorum. Mavi uygulayalım arkadaşlar. Şu şuradaki şu maviyi. Şimdi bunu böyle durduğuna bakmayın. Karıştıracağız bunu tabii ki. Karıştırmak için ise sarı rengi seçiyorum. Şurada palette görmüş olduğunuz sarı rengi. Şimdi karıştırdıkça aşağıdaki renklerle karışınca e, biraz şey oldu. Dağılması biraz zor. Hatta şunları da bir kere üstünden geçebilirim. Karıştırdığım zaman şimdi gitti yani, yalan yok. Parıltılığı gitti özellikle. Mat ve renkli olan farlar inanılmaz güzel. Gerçekten yani şu an bu renkleri kullandıklarımdan bahsediyorum. Henüz daha denemedim diğerlerini. Ee, sadece çok ışıltılı, yani içerisinde parıltı olan, özellikle mavi, yeşil gibi, şu mavi, yeşil gibi farlar e, sürünce dağılması biraz zorlanıyor. Şuradaki pembeyi deneyeceğim arkadaşlar. Yine göz içime. Yani renkleri böyle oturtarak uyguladığımız zaman çok çok güzel. Gerçekten çok güzel. Dağıtınca sadece bazen böyle pigmentasyonunu kaybedebiliyorlar. Zaten bu çoğu farın e, acılı konusudur yani. Çoğu farda bunu yaşayabilirsiniz. Daha sonrasında şurada bir pembe var. Bu da böyle biraz daha pembe gibi ama daha böyle renkli bir şey. Onu da hemen diğer pembenin yanına sürelim. Bakalım arasındaki fark nasıl olacak.
Bir tık daha koyu. Hani belli oluyor bu bayağı. Yine aynı fırçamla sürüyorum ama peçeteye böyle böyle siliyorum arkadaşlar. Ve dışlarıma da şu böyle acı kahve gibi ama böyle çok değişik bir renk. Şunu uyguluyorum. Gerçekten hayatımda görüp görebildiğim en acı kahve olabilir bu. Şimdi bunları keskin bir şekilde sürdüm ve karıştırmak içinse içlerindeki yine pembe. Ay bu, bu, bu hep pembe oldu ya. Niye acaba? <laughs> Tırnak attım şuradakine ya. En açık pembeye uygulayacağım. Yani şu gördüğünüz pembeyi. Tam turuncunun yanında daha koyu bir turuncu gibi gördüğünüz şu rengi uygulayacağım göz altlarıma. Diğer göz altıma da arkadaşlar şunu hiç kullanmamıştık. Şuradaki şu rengi kullanacağım. Bu kombinasyonu gördünüz. Bir de bunun üzerine çok gelecek belki ama denemek ve size göstermek istiyorum. Parıltılı renkleri bir de elimle deneyeceğim. Mesela şuradaki rengi, şu gördüğünüz rengi ve göz içlerime en azından bir nasıl durduğunu bakalım. Aa, çok güzel duruyor. Diğer bir merak ettiğim renk ise arkadaşlar şu. Yine bunu göz içlerime uygulayacağım. Bir şey söyleyeceğim, bu bayağı iyiymiş. Gözümü çok sevdim de bu gözüm biraz fiyasko oldu ya. Evet, makyajımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Bir gözüm çok farklı, bir gözüm ise çok çok farklı. Son birkaç yorum yapacak olursam makyajı genel olarak çok çok beğendim. Bazı renklerde pigmentasyon sıkıntısı, pullanma sıkıntısı var. Evet, bu yalan değil. Ama renkleri çok çok güzel. Mat farlar özellikle çok çok daha iyi bir performans veriyor. Aklınızda bulunsun. Özellikle ben şuradaki turuncuya çok çok şaşırdım. Bayağı güzel sonuç veriyor. Tabii ki bunu ıslak bir fırçayla, yani fırçanızı ıslatarak, bir şey püskürterek ya da ıslak mendilinizle pigmentasyonu daha daha da böyle arttırabilirsiniz. Bunu da yani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan takip ederseniz çok çok mutlu olurum ve kanalıma abone olursanız tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni bu dakikaya kadar izlediyseniz ayrıyetten çok çok teşekkür ediyorum sana. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.